Merhaba, ben Özlem Yılmaz. Yılmaz Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda Fen Bilimleri Öğretmeni olarak çalışmaktayım. Meslekte 15. yılım. Öğrencilerimle beraber yeni aktiviteler yapmayı, projelerde yer almayı, yeni kişilerle tanışmayı çok seviyoruz. Bu projede yer aldığımız için çok mutluyuz. Tüm öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Hello, my name is Gülbeyaz. I am 12 years old. My hobby is play sports, listening to music and dancing. I am very happy with the project.
Merhaba, ben Olcay. Manisa Salihli Yılmaz kasabasında yaşıyorum. Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda okuyorum. En sevdiğim hobilerim futbol oynamak ve test çözmek.
Merhaba arkadaşlar, ben Kader. Manisa Salihli Yılmaz Kasabası Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Öğretmenimiz bu etkinliğe katılabileceğimizi söylediğinde çok mutlu olmuştum. Çünkü bu etkinlikle kendime bir şeyler katmayı, kendimi geliştirmeyi hedefliyorum. Müzik dinlemeyi, tarih belgeselleri izlemeyi, kitap okumayı, gülmeyi ve güldürmeyi çok seviyorum.
Benim adım Fırat. Manisa Salihli Yılmaz kasabasında Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. En sevdiğim hobilerim müzik dinlemek ve balık tutmak.
Merhaba, ben Nupelda, 12 yaşındayım. Yılmaz Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda öğrenciyim. Yapmaktan hoşlandığım şeyler ise kitap okumak, müzik dinlemek ve basketbol oynamak. Bu projede olduğum için de çok mutluyum.
Merhaba, ben Özge. Yılmaz Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu'nda okuyorum. Hobilerim test çözmek ve kitap okumak.
Merhaba, ben Merve. Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim hobilerden biri müzik dinlemek.
Merhaba, benim adım Zena. Yılmaz Şehit Hüseyin Arı Ortaokulu öğrencisiyim. En sevdiğim hobilerim şarkı söylemek ve dans etmektir. Ayrıca boş zamanlarımda ise test çözüp kitap okurum.